Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ereğli hisse için on dört önemli detay. Selamlar arkadaşlar. Son çeyrekte mükemmel bir kar açıklayan Ereğli Demir Çelik hisse senedi ile ilgili önemli detayları sizlere aktarmak istiyorum. Bu hisse senedinde sermayeniz var veya sermayenizi yatırmayı düşünüyorsanız içeriği mutlaka sonuna kadar takip etmelisiniz. Borsada uzun vadeli bir yatırım denilince akla gelen ilk hisselerden bir tanesi olan Ereğli Demir Çelik hisse senedi, özellikle uzun vadeci ve temettü emekliliği amacıyla yatırım gerçekleştiren kişileri mutlu etmeye devam ediyor. Şirketin üretmiş olduğu ürünlere talebin gelecek dönemlerde de azalmayacağı hesaba katıldığında hissede büyük bir potansiyelin olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Yüksek temettü verimliliğiyle dikkat çeken hisse her geçen yıl yatırımcısına dağıtmış olduğu temettü miktarını da artırmaya başarmıştır. Şirketin her sene elde etmiş olduğu karları yatırımcısıyla düzenli olarak paylaşması hisse fiyatı ciddi düşüşler yaşasa dahi hemen toparlanabilmesini sağlamaktadır. Şirketin üretmiş olduğu yassı demir çelik ürünlerinin hemen hemen her sektörde kullanılması talepte bir azalmanın söz konusu olmasının önüne geçiyor. Aynı zamanda şirketin iyi bir ihracat oranına sahip olması da gelirlerinde istikrarlı bir artışın yaşamasına katkıda bulunuyor. Bir OYAK grubu şirket olması nedeniyle şahsen bana çok fazla güven veren bu önemli şirket hissesini uzun yıllardır elinde tutmayı planlıyorum. Ereğli Demir Çelik hisse senedi ağır bir kağıt olmasıyla eleştirilip uzun vadeli portföyde yer almaması hata olabileceğini düşünüyorum. Ereğli Demir Çelik hisse senedi ile alakalı kapsamlı bilgilendirmeye geçmeden önce siz değerli kemik kitlemden bu içeriğe beş yüz like atarak bana destek olmasını rica edeceğim. Ayrıca Ereğli hisse senedi ile ilgili görüşlerinizi yorumlar aracılığıyla belirtmeniz hisse ile ilgili beklentileri öğrenebilmemiz için faydalı olacaktır. İşte detaylar. bir. Şirket net karını yüzde yedi yüz altmış artırmaya başardı. Her sene istikrarlı büyümesini sürdürmeye başlayan Ereğli, son çeyrekte açıklamış olduğu bilançoda yüzde yedi yüz altmış artışla beş milyar T L net karlılık elde etti. Bu muazzam net kar son beş senenin en iyi net karı olma özelliğini gösteriyor. Geçen sene aynı dönemde net kar sadece beş yüz seksen bir milyon T L idi. Bir önceki çeyrek dilimdeki net karlılık ise üç nokta on sekiz milyar T L olmuştu. Özellikle iki bin yirmi yılı sonundan itibaren hızla artışa geçen net karlılığın en önemli sebebinin Çinli demir çelik firmalarına olan talebin azalması ve şirketin Avrupa'nın en önemli üreticisi konumuna gelmesi olmuştur. iki. Şirketin satış gelirleri yüzde yüz yirmi dört oranda büyüme gösterdi. Ereğli Demir Çelik'in bu dönemde elde etmiş olduğu net karlılıkta olduğu gibi yüzde yüz yirmi dört büyüme gösteren satış gelirleri de son beş senenin en iyi satış geliri olma özelliğini gösteriyor. Bu çeyrekte elde edilen on sekiz milyar T L'lik satış geliri gerçekten muazzam. FAVÖK ise yıllık bazda yüzde üç yüz elli üç artış kaydederek yedi nokta kırk iki milyar T L'ye ulaştı. Geçen sene aynı dönemde satış geliri sekiz nokta on beş milyar T L idi. Bir önceki çeyrekte ise on dört nokta otuz üç milyar T L bandındaydı. Çin'e olan talebin her geçen gün azalması şirkete olan talebi fazlasıyla artırmaktadır.
üç. Ereğli döviz açık pozisyona sahip. Şirketin hemen hemen her detayını beğeniyorum ancak iki nokta seksen milyar T L olan döviz açık pozisyonunu maalesef beğenemiyorum. Ülkemiz gibi kurun hızlıca yükselebildiği ülkelerde döviz açık pozisyona sahip şirketlere yatırım gerçekleştirmek her zaman risktir. Ancak şöyle bir gerçek de var. Bir çeyrekte bu denli muazzam bir kar açıklayan bir şirket için iki nokta seksen milyar T L döviz açık pozisyonu çok büyük bir sorun teşkil etmemektedir. İyi bir ihracat oranına sahip olan Ereğli bu dönemde yüz altmış beş milyon T L finansman geliri elde etmeyi başarmıştır. dört. Ereğli Demir Çelik net borca sahip değil. Kasasında bir nokta seksen üç milyar T L nakdi bulunduran Ereğli Demir Çelik hisse senedi için herhangi bir net borca sahip olmadığını söyleyebiliriz. Şirketin bir önceki çeyrekte dokuz yüz kırk sekiz milyon T L olan nakdini bir nokta seksen üç milyar T L'ye çıkarabilmesi olumlu gelişmelerden bir tanesi olarak gösterilebilir. Geçen sene aynı dönemde net nakdin altı nokta kırk beş milyar T L olduğunu hatırlatmak istiyorum. beş. Ereğli Demir Çelik hisse senedi cari değerleri sektör ortalamasında. Hisse son dönemde hızlı bir yükseliş gerçekleştirse de cari değerlerinin şişmediğini, bu nedenle de oldukça uygun fiyatlandığını söylemem yanlış olmayacaktır. Borsamızdaki tüm demir çelik firmalarının şu anda kötü bir cari değerlere sahip olmadığını da belirtmek istiyorum. Tam bir sene önce hissenin F K değeri on dokuz nokta yetmiş dört iken şu anda beş nokta kırk altı. Yine geçen sene sıfır nokta seksen iki olan piyasa değeri şu anda bir nokta otuz üç olmuş. altı. Hissedeki halka açıklık oranı yüzde otuz sekiz. yüzde kırk dokuzu Oyak grubunun sahibi olduğu Ater Holding'e ait olan Ereğli Demir Çelik hisse senedi yüzde yedi Expert Placement, yüzde beş ile Arkolar Investment şirketine aittir. Geriye kalan yüzde otuz sekizlik kısım ise halka açıktır. Mevcut halka açıklık oranının gayet tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. yedi. Şirketin öz sermaye karlılığı ve yıllık net kar marjı istenilen seviyelerde. Bir şirkete uzun vadeli bir yatırım gerçekleştirirken öz sermaye karlılığının ve yıllık net kar marjının enflasyon üzerinde olmasına dikkat etmelisiniz. Ereğli şirketinin yüzde yirmi yedi olan öz sermaye karlılığı ve yüzde yirmi üç olan yıllık net kar marjı şu an için gayet tatmin edici. Öz sermaye karlılığı geçen sene aynı dönemde sadece dört nokta yirmi idi. Yıllık net kar marjı ise yüzde yedi idi. Hangi hisseye yatırım gerçekleştiriyorsanız gerçekleştirin, bu iki kalemin her zaman yüksek olmasına dikkat edin. sekiz. Hissenin temettü verimliliği her yıl artış gösteriyor. Geçen sene aynı dönemde sadece iki nokta yedi temettü verimliliğine sahip olan Ereğli Demir Çelik hisse senedi şu anda tam tamına yedi nokta doksan yedi temettü verimliliği işlem görüyor. Temettü verimliliğinin her sene istikrarlı bir artış göstermesi sevindirici. Şirket borsaya girmiş olduğu bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana yatırımcısına her sene karından düzenli pay dağıtmayı ilke edinmiştir. Şirket altı kez bedelsiz, iki kez ise bedelli sermaye artırımına gitmiştir. on sekiz kez de temettü dağıtmıştır. Geçen sene aynı dönemde hisse başına karlılık sadece kırk sekiz kuruştu. Şu an ise üç nokta altmış iki kuruşa kadar yükselmiş. Ereğli Demir Çelik son beş yılda karının yüzde doksan beşini yatırımcısıyla paylaşmıştır.
dokuz. Toplam aktiflerde ve öz kaynaklarda belirgin artışlar söz konusu. Bir şirketin doğru bir şekilde yönetilip yönetilmediğini gösteren en önemli kalemlerden olan öz kaynaklar ve toplam aktiflerde önemli artışlar söz konusu. Geçen sene kırk milyar T L olan öz kaynaklar bu dönemde elli iki milyar T L'ye çıkmış. altmış bir milyar T L olan toplam aktifler ise seksen milyar T L'ye yükselmiş. Ereğli Demir Çelik hisse senedi için açıklanan bilançoda ayrıca faaliyet giderleri yüzde otuz beş artış gösterirken finansal giderler ise elli beş milyona yükselmiştir. on. Şirketin stok tutma süresi çok uzun. Ereğli Demir Çelik hisse senedi için açıklanan bilançoya göz attığımda geçen sene kırk dört gün olan alacak tahsil süresi otuz altı güne düşürülmüş. sekiz gün olan borç ödeme süresi değişmemiş. Stok tutma süresi ise geçen sene yüz kırk altı gün iken bu dönem yüz elli ikiye çıkmış durumda. Stok tutma süresinin daha aşağılara düşürülmesi hisse fiyatı üzerinde doğrudan bir etkiye sahip olacaktır. on bir. Ereğli yüzde yirmi dört ihracat oranına sahip. Şirketin yurt dışı satışlarının toplam satışlar oranı yüzde yirmi dörttür. Bir şirkete uzun vadeli bir yatırım gerçekleştiriyorsanız ihracatının yüksek olmasına dikkat etmelisiniz. Ereğli Demir Çelik hisse senedi hızlı bir yükseliş gerçekleştirilmesi için mutlaka yüzde yirmi dört olan ihracat oranını yükseltmesi gerekmekte. Bir önceki çeyrekte ihracat oranı yüzde on altı idi. on iki. Ereğli ise yabancı yatırımcı oranı yüzde elli sekiz. Özellikle borsamızda yabancı yatırımcılar çok önemlidir. Çünkü ülkemizde ne yazık ki borsaya yatırım yapma oranı çok düşük. Mevcut yatırımcıların da sermayesi oldukça ufak. Yabancı yatırımcıların büyük sermayeleri bizim büyük diye nitelendirdiğimiz hisselere giriş yapması oldukça pozitif bir etki yaratacaktır. Ereğli hisse senedinde olan yüzde elli sekizlik yabancı yatırımcı oranı ne kadar yüksek olursa hissedeki hareketlenme o derece yüksek olacaktır. on üç. İş Yatırım Ereğli Demir Çelik hisse için hedef fiyat verdi. Ülkemizin önemli aracı kurumlarından bir tanesi olan İş Yatırım, Ereğli Demir Çelik hisse senedi için yüzde on beş getiri potansiyeli ile yirmi iki nokta altmış beş kuruş hedef fiyat verdi. Ülkemiz aracı kurumlarının birçoğunun model portföyünde yer alan bu önemli hisseden önümüzdeki dönemde beklentiler oldukça yüksek. on dört. Bundan tam on sene önce on bin T L'lik Ereğli Demir Çelik hisse senedi alsaydınız. Uzun vadeli yatırımın doğru şirketlere yatırım yapması halinde her zaman kazandıracağını belirtiyorum. Ereğli Demir Çelik şirket hissesine tam on sene önce yani iki bin on bir yılında on bin T L yatırıp bugüne kadar hisselerinizi bozmamayı başarsaydınız, temettüler ve bedelsiz sermaye artırımları dahil edilerek yüzde dokuz yüz elli dokuz getiriyle dört yüz üç bin yedi yüz yirmi T L sermaye sahibi olabilirdiniz. Bu denli yüksek getiri gayet tatmin edici. Uzun vadeli portföyümde de yer vermiş olduğum Ereğli Demir Çelik'ten temettü anlamında beklentilerim çok yüksek. Bu nedenle de her ay düzenli alımlarıma devam ediyorum. Ereğli'nin çoğunluğuna sahip olduğu İskenderun Demir Çelik'i de çok beğeniyorum ancak Ereğli olduğu için portföyüme ekleyemiyorum. Şirketin ihracat oranını yüzde on altıdan yüzde yirmi dörde çıkarabilmesi benim için gayet olumlu oldu. Ayrıca nakit pozisyonunu bu çeyrekte artırmayı başarması da gayet sevindirici. yüzde elli sekiz olan yabancı yatırımcı ilgisinin de gayet tatmin edici olduğunu söyleyebilirim.
Rekor olan net karlılığın ve satış gelirlerinin önümüzdeki dönemlerde de artış göstereceğine inanıyorum. Oldukça tecrübeli bir yönetim kadrosuna sahip olan Ereğli Demir Çelik, sektörün de adeta rakipsiz olması nedeniyle borsamızın en sağlam şirketler arasında rahatlıkla gösterilebilir. Böylelikle Ereğli Demir Çelik hisse senedi ile ilgili on dört önemli detay aktardım. Sizlerin de bu önemli şirket hissesi ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.